Samet ne haber?
İyi Ali Rıza, senden ne haber?
İyi vallahi, nasıl gidiyor işler?
İyi, gayet iyi çok şükür. Bak ne diyeceğim. Bugün Halide Hanım geldi dükkana. Düğün görüntülerini istedi benden. E ben de düğünde senin yanında gördüğüm için görüntüleri verdim. Sıkıntı olmaz değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok. İyi yapmışsın. Aradığını buldun mu bari?
Epey izledi. Sonra telaşla çıktılar. Buldu galiba.
Tamam. Eyvallah, kolay gelsin Samet.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Efendim.
Halide merhaba, nasılsın?
İyi sayılırım Ali Rıza. Sen?
İyi. Samet'i gördüm şimdi, bizim mahallenin fotoğrafçısı. Görüntüleri ondan almışsın. Füsun sana vermemiş miydi görüntüleri?
Önemli değil. Samet yardımcı oldu sağ olsun. Teşekkür ederim.
Videoda hoşuna gitmeyen bir şey mi gördün Halide? Sesin biraz keyifsiz geliyor.
Biraz öyleyim. Ben şimdi teyzemin yanına gidiyorum. Akşam buluşalım mı? Seninle konuşmak istediğim şeyler var.
Tamam. Sen işin bitince ararsın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ablacığım, sen bu delikanlıyı ne kadar tanıyorsun?
Niye sordun abi?
Adı çok geçmeye başladı. Burak'la olan meselesi de malum. Kendine çok fazla düşman ediniyor.
Açık konuş Sabri abi. Ali Rıza ile görüşmemem gerektiğini mi söylemeye çalışıyorsun?
Estağfurullah, öyle demek istemedim. Sen bilirsin zaten kiminle görüşüp görüşmeyeceğini. Ama bu aralar hepimizin biraz daha tedbirli olmasında fayda var. En azından ortalık sakinleşinceye kadar.
Çıldırmış mı bu Fuat? Nasıl böyle bir şey yapar?
Teyze babam için çok endişeleniyorum.
Tamam dur sen telaş yapma. Ben eniştenle konuşayım. Belki sen yanlış anlamışsındır.
Nesini yanlış anlayacağım? Adamları kapıda, elleri de tetikteydi. Hem babam da silah çekmişti.
Ne diyorsun sen? Bunca yıl sonra baban çocuk gibi eline silah mı aldı?
Teyze bizim bir şey yapmamız lazım.
Halide e, istersen ortalık durulana kadar biz seninle yurt dışına gidelim.
Derya ben babamın yanında olmak için istifa ettim. Sen kalkmış bana ne diyorsun?
Teyzeciğim, bak her şerden bir hayır doğar. Tamam ama şimdi burada yanımızdasın. Önemli olan bu.
Ya biliyorsun en çok kalmana ben seviniyorum ama Burak da seni rahat bırakmayacak. Onu nasıl idare edeceksin?
Bak söylemeyeyim diyorum, söylemeyeyim diyorum. Ama bütün kabahat o babanda. Bütün kabahat.
Ya niye bakıyorsun bana öyle? O Fuat denilen adamı bu kadar böyle başımıza çıkartmasaydı, o koltuğa oturtmasaydı şimdi bunların hiçbirini yaşamıyor olacaktık.
Teyze, ben babamın hayatından endişe ediyorum. Sen hala geçmiş hesapların peşindesin. Babamın hayatı diyorum, anladın mı? Babamın.
Senin hayatın hiçbir bir önemi yok. Ha? Senin hayatın ne olacak? Bak rahmetli annen de, benim kız kardeşim de. En çok onu düşündü. Ne oldu? Senin baban sırça köşkünde yatıyor. Benim kız kardeşim iki tane çocuğuyla kara toprağın altında.
Ben kalkıyorum.
Enişteni alasma aldık demeyecek misin?
İstanbul'dayım zaten artık. Sonra görüşürüz.
Ben geçireyim seni. Halide, beni haberdar et. Aklım sende kaldı.
Tamam.
Halide.
Ali Rıza, ne işin var senin burada?
Mithat Bey'le tanışmaya geldim. Eniştenmiş, bilmiyordum.
Öyle, öyle de eniştemin ne işi varmış ki seninle?
Ee, Derya ben, Halide'nin kuzeniyim.
Ali Rıza.
Sizden çok bahsetti.
Öyle mi? Umarım iyi şeyler söylemiştir.
Çıkalım mı?
İyi günler. Delikanlıyı nasıl bulduğumu sormayacak mısın?
Senin nasıl bulduğun çok önemli değil bence. Halide bayağı etkilenmişe benziyor. Yerinde olsam bu çocuğu başkalarına kaptırmazdım.
Füsun'un tavrı için kusura bakma. Aradığını bulabildin mi görüntülerde?
Sen Burak'ın saklandığı çiftlik evinin adresini nasıl öğrendin?
Bir şey mi oldu?
Ersoylar adresi sana verenin de videoyu internete yayanın da Sabri abi olduğunu düşünüyorlar.
Sabri?
Babamın sağ kolu.
Adresi bana Sabri vermedi biliyorsun.
Onu biliyorum. Ben nasıl bulduğunu merak ediyorum.
Bunu sana söyleyemem.
Neden?
Adresi veren kişinin hayatı tehlikeye girer.
Ali Rıza, bütün bu olanlardan Sabri abiyi sorumlu tutuyorlar. Yani babamı.
Seni anlıyorum. Ama onlar Sabri'yi hedef seçmişlerse benim söyleyeceğim neyi değiştirebilir?
Babamla konuşurum. Sana kim yardım ettiyse eğer onu korur. Gerekirse yurt dışına gönderir.
Videoyu kim yaydı Halide?
Bilmiyorum, neden soruyorsun?
Sabri mi yaydı sence?
Hayır tabii ki.
Videoyu yayan da adresi veren de Sabri değil. Ama Ersoylular onun yaptığını söylüyorlar.
Ali Rıza, bana bildiğim şeyleri tekrarlayarak ne anlatmaya çalışıyorsun?
Sabri'yi yani senin deyiminle babanı sorumlu tutuyorlarsa bu sadece bir bahane Halide. Ve biz ne yaparsak yapalım bunu değiştiremeyiz.
Yani ne yapmamı istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun? Böyle elim kolum bağlı oturayım mı? Sen söyle.
Babanın üstüne gitmelerinin asıl nedenini bulmamız lazım.